Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Daha önce size Call of Duty ile alakalı Crash ve Summit ile alakalı video atmıştım. Bu sefer Crossfire ile alakalı video atacağım. Orada da başka bir strateji deneyeceğim. Hadi başlayalım. Aa, ben haritayı seçmeyi unuttum. Haritayı seçmeyi unuttum. Pardon, pardon. Neyse. Buradan deneyeceğiz şansımızı arkadaşlar. Haritayı seçmeyi unuttum. Yapacak bir şey yok. Umarım iyi bir savaş olur. Şu an Rav 134 bizim arkadaş. Sen neredesin? Hadi bakalım. Şimdi burada tepeyi tutacağız, tamam mı? Şu tepeyi şuradan tutabiliriz. Şuradan bu şekilde bak, ben böyle yapıyorum. Tamam, sırtımı dayıyorum. Tamam siz. Bak geldi eleman, gördün mü? Bak gördün mü, eleman geldi. Ah, aldı beni. Ve şu an 4-0 yeniliyoruz. Büyük bir ihtimal yenileceğiz. Aldım, aldım onu. Tepedeki burada. Tepedekini alamadım çünkü yaralıydım. Canım az kalmıştı benim. Şimdi bir şey de yapmalıyız oraya. Şimdi bu eleman o tepeden bize sıkacağı için biz şuradan elemanı görmeliyiz. Evet, şuradan. Bak saklandı, biliyor. Aldım onu, tamam. Tepedekini aldım. Tepedekini aldım gençler, sıkıntı yapmayın. Tamam, şimdi buradan şu tepeyi ele geçirmemiz lazım. Vuruldun mu? Şimdi buradan yavaş sakin bir şekilde gidelim. Evet, zaten geliyor. Gel bakalım. Onu pert. Bunu aldım. Bu bundan arkadaş mı ya? Onu da aldım. Şokum açıldı benim. Şokumu göndereceğim. Büyük bir ihtimal bomba attı. Büyük bir ihtimal bu. Ha, tamamdır. Of, ama canım azalmıştı benim. Şimdi bakalım ne olacak. Tekrar buradan tepeyi kontrol edeceğim. Tepede biri var mı yok mu diye bakıyorum. Şu an tepe boş. Tepe boş olduğu için sıkıntı yok gençler. O zaman şimdi biz buradan içeriye doğru girmeye çalışacağım. Arkamda, arkamda. Geç fark ettim. Haritada gördüm ama geç fark ettim. Haritada gördüm, geç fark ettim. Tepe boş değil mi? Tamam. Biri geliyor buradan. Gelsin bakalım. Hadi dostum.
Aynı adam. Aynı adam. Canımı sıkmaya başladı. İşte bu tarafta oynarken kendime ait bir yer bulamadım. Yani böyle rahat, relax takılabileceğim bir yer bulamadım. Onun için sıkıntı yaşıyorum burayla ilgili. Evet, eleman burada. Güzel, 18-27. Dönme ihtimali var mı? Var. Ki dönecek de. Ki dönmesi de gerekiyor. Burası boş. Çık buradan. Yavaş, sakin, sakin, sakin. Sakin ol dostum. Sakin ol. Paniğe gerek yok.
Friendly Molotov out. Hostile hunter-killer drone inbound. Be advised, hostile care package inbound.
6 kişi öldürebiliriz. Sıkıntı yok. Helikopter onların mı?
Geçti paketi. Destek paketi düştü.
The enemy is jamming our radar.
Kaçmam lazım. Aynı eleman beni öldürdü. Aynısı. Bakayım aynısı değil mi? Aynı silah. Nasıl bir silah ya? Şimdi bir saniye. Seni takip ediyorum, tamam. Benim burada bildiğim bir yer vardı aslında ama işte bizim elemanlar sürekli vurulacağı için. Aa, ödü girmiş, ödü görmüş gibi oldum ya. Hadi bakalım. Sakin ol dostum. Haritada kimse yok. Evet, haritada kimse yok. Ya böyle bir şey yok ya. Ben bu aynı adam. Nasıl silah, nasıl bir silah ya?
Para bende var o.
O silahın ismi ne?
Para.
Bende var mı?
Sen görev yapmıyorsun ki.
Ya ben görev yapmayı sevmiyorum, tembelim. Şimdi alacağım seni eleman, sen dur. Canımı sıktın benim.
We've taken the lead.
Evet, almışlar zaten.
Ben aldım.
Şimdi ben onları
Friendly hunter killer drone deployed.
aldım ama onu.
Objective almost Keep it up.
İntikamını da aldım ama olsun.
Hunter killer drone deployed.
Güzel. Hadi öne geçtik. Hadi hadi alabiliriz hadi.
Kırır.
Friendly XS-1 Goliath is coming. We're almost there. Keep it up. Friendly XS-1 Goliath is landing.
Geldik.
Hadi be.
Geldik.
Buzu kim attı oraya?
Ben attım, adam gelmez.
Sen misin? Glacier sen değil mi? Ben senin arkandayım, tamam mı? Hadi.
Kedi orada.
Nereye gidiyorsun? Yanlış yere gidiyorsun.
Buraya biri geliyor.
Bak yanlış yere gidiyorsun. Tepeden bizi aldı. Tamam, tepeden aldıysa bizi. Tepede bekliyorsan onun işi yaş.
48.
49 50 bin almalıyım.
49.
Tepede mi?
49 oldu.
Tepede mi? Nerede bunlar?
Benim
Ne oldu? Artistlik yapıyordunuz az önce. Sağa sola kaçıyordunuz. Ne oldu? Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar ben burayı zaten seçmemiştim. Summit ters taraftan gelmişti. Şimdi ben bu sefer Crossfire'ı seçeceğim. Orada bildiğim bir yer var benim. Orayla alakalı bir savaş yapacağım. Zaten en başında onu düşünüyordum. Bu da ben haritayı da seçmemişim. Haritayı seçmemişim gençler. Tamam, şimdi sıkıntı yok. Ne yapıyoruz buradan? Hızlı bir şekilde. Aynı zamanda Survivor Yasin konuşuyor. Sesini açmıyorsun, hayır. Sesini açmıyorsun. Ha, kısacaksın, tamam, kısabilirsin.
Mission accomplished. Good work.
Ne yapmışım ben? <laughs> 6 kilom var benim dedim. Şu hangisiydi o beni sürekli öldüren? Big Momo 23. Öldürdüğü 12 kişi de kesin benimdir ha. Şimdi buradan seçiyorum haritayı. Aa, dur bir saniye, hayır, çık oradan. Evet, şimdi buradan haritayı seçeceğim yani arkadaşlar. Buradan neyi seçiyorduk biz? Crossfire seçecektik. Burada eğer ters yere gelirse sniper alacağım. Doğru yere gelirse kendi normal silahımı kullanacağım. Şimdi bakalım neresi gelecek. Crossfire. Büyük bir ihtimal doğru yerdeyiz haritaya bakarsan. Hayır, tersteyiz. Ve şimdi bu durumda tekrar sniper alacağım. Bak şimdi sen beni fake olacaksın, tamam mı? Takip et beni. Aa, ben sniper'ımı alayım. Sen arabanın oraya yatacağım ben. Sen onlar bir an çıkıp alıyorduk ya biz tepeden. Sen tepeden tepeye kollayacaksın, tamam mı? Sadece onu yap. Yapman gereken tek şey o. Tepeden kimse gelmeyecek. Buradan tekrar tabancamızı alacağız hızlı hareket edelim diye.
ben taramalı aldım değil mi?
Tamam, sen tarama alacaksın, doğru. Abi sniper almış bu da. Tamam. Buradan takip. Bak ben şimdi buraya gizleneceğim, tamam. Ben şu arabanın arkasında saklanacağım.
We've taken the lead.
Böyle.
Evet, bizim gittiğimiz yer.
Tied for the lead. We lost the lead.
Adam
Adam aldım, onu aldım, onu aldım, onu aldım.
evet.
Onu da aldım. Sniper aldım ben.
Geliyor.
Beni koruyor musun sen burada? Beni koruyor musun? Sen burada beni koru sadece.
Burada adam var, burada adam var.
Nerede adam?
Bize baskın yapmış.
Baskın mı yapmış? Onu aldım.
Aldım onu.
Aldım, aldım, aldım. Sıkıntı yok, aldım.
Bizim burada adam.
Eğilmem lazım. Mühimmat değişmem lazım. Tamam, şöyle.
We tied for the lead.
Senin oradan biri geliyor.
Gelmesin işte. Buraya koru. Ben amacım, senin amacın o.
Ben
Buraya korumak.
We've taken the lead.
Sen sadece beni koru. Gerisini boş ver. Ben aldım onu. Bak aldım.
Friendly Shock RC is ready.
Adam kafasını çıkarttığında vuracağım. Karşıda sniper var, tamam mı?
çıkardım.
Sikim attım. Kötü. Değil.
Ben attım.
Sen mi attın? Dikkatli olun, tamam mı? Ben şoku göndereyim.
Friendly Molotov out.
Şoku göndereyim. Şok nereye gitti? Şok alın, tamam mı?
Friendly Shock RC is coming.
Çok güzel böyle. Harika. Gel. Sıkıntı yapmayın böyle.
Friendly Shock RC has been destroyed.
Bu oyun şeyi bu. Nerede elemanlar? Bak şu tepe çıkması tam şuraya.
O tepede biri var zaten orada.
İşte onu alman lazım.
Bizden biri.
Ha, bize mi? Tamam güzel, harika.
Bomba attı sana herhalde.
Adam işi biliyor. Helal olsun. Ben şimdi mühimmatımı değişeyim.
Ya da ben sana diyorum.
Tamam. Geliyor. Biri geliyor. Aldım. Aldım. Onu da aldım. Güzel, tamam. Mühimmatım bitti benim. Ah, iyi değil, iyi değil. Tamam. Güzel. Vurmadım. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Dikkatli olun, tamam.
Friendly Molotov out.
Bak adam oradan vurdu. Dediğim yeri tutmadınız. Oraya tutmanız gerekiyor. Yoksa vururum.
Adam orada ne diyor şu an?
Adam orada yokmuş işte. Bak beni vurdu. Bak adam karşıda, dur çıkacak şimdi. Dur, dur, burada biri var. Oraya bomba attı bir de o.
Ben bunu yapabiliyorsun.
Hı?
Bekleyebiliyorsun.
Hayır bak şimdi ben tekrar geçeceğim oraya. Ve ben şu arabamı burada oldum. Yerimi değiştireceğim, tamam mı? Yerimi değiştireceğim. Dikkatli olun.
Ben de işte adam oluyor.
Aldım onu. Onu da aldım. Tamam mı? Çıkacak o. Çıkar kafanı. Çıkar kafanı. Hadi yavrum.
Arkamızda.
İşte arkanıza bakın işte. Ben orasını diyorum işte. Bir tutamıyorsunuz.
Vurdu beni.
Stres oldum ya. Stres oldum ya. Stres. Aldınız mı onu siz?
Adam yok bizim tepede.
Alamadınız. Ben şimdi taramalıyı mı dikeyim? Onu almam. Tesisatını değiştireceğim ben. Tamam. Onu almam lazım benim.
Adam atlamış ya.
Aldım aldım. Onu aldım.
Sarı giymiş değil mi?
Onu da aldım. Tamam onu da aldım. Tamam onu da aldım. Bir de yine var burada. Nerede o?
Sen gelsen de istiyorsun.
Ha, gelemem. Ben şimdi mat değiştirdim. Onu da aldım. Ben silahımı değiştirdim.
Friendly Shock RC is ready.
Sniper'ı bıraktım. Yoksa adam orada alacak tek tek bizi.
Geliyor geliyor yine geliyor. Aldım. Oraya yine geliyor.
Tamam ben şoku göndereceğim. Şokun peşine gideceğim.
Friendly Shock RC is coming.
Şok nerede? Hadi oğlum sen git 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 git.
Şok neydi?
Orada bu
Şoka bak nerede?
ölüyordu böyle.
Ya benim orada şok yüzünden bak. Şimdi tamam, şimdi bak. Şimdi ben sniper alacağım tekrardan, tamam mı? Tamam. Adam burada bak. Şurada adamlar var bak.
Sniper alma baba.
İşte almam lazım sniper. Yoksa adamlar bizi mahvedecekler.
Onu
Şey kim attı oraya bu? Sisi.
kim atıyor?
Adamlar bizim orada bak.
Vurdum iki kişiyi.
Karşıda.
Karşıdaki sen sniper.
Alacağım da işte görebilsem alacağım. Burada bir şeye basacak ya salak ya. Hı, tamam ona basmasam var adam onu alacak.
Targets in sight. Changing mag!
Neden adam alamıyorsunuz ya? Adam orada ya.
Helikoptere uçurdu.
Hangi birini alayım ben ya? Hangi birini alayım? Hangi birini alayım ya?
Uçurdu baba.
Allah'ım ya Rabbim hangi birini alayım? Bak burada bak. Vuracak bak. Vuracak bak. Vurmadı lan. Tamam şey aç.
Friendly stealth chopper inbound.
Açtım helikopterini.
Hı hı.
Tamam sıkıntı yok. Oyun bizim. Ama bu siz kim atıyor ya oraya sizi?
Drone'umu da yolladım. Evet, bizden biri atıyor.
Geri zekalı anlamıyorsun bir de satıyorsun ya. Mal yüzünden vuruldum ya. Önümü göremiyorum. Geri zekalı ya satıyor ya. Anlıyormuş gibi. Heh, vuruldu bak. Adamlar bizim orada. Bak. Şurada içeride bak. Şurada bak. Şurada.
Vurdum vurdum.
Tamam bitti. Aslında yapmak istediğim benim bu değil arkadaşlar. Ben tersten oldu. Öbür taraftan girmiş olsaydık daha farklı olacaktı o iş. Biraz zorladılar bizi. Sağlık olsun. Ama ben size o videoyu çekip atacağım yani. Biraz zor bir savaş oldu ama stresli oldu. Ve keyifli oldu aynı zamanda. Bakalım ne yapmışız skor serisinde veya şeyde. Evet bizim elemanlar. Sen, ben ve benim arkadaş. 13 ben öldürmüşüm. 4 kişi mi oynamışız? Tabii bir de eksik oynamışız.
2, 1 de 7, 2, 1.
Artı bir kişi eksik oynamışız. Bence güzel. Bir ben sniper almıştım. O da güzel. Neyse arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.